iki bin on bir Avrupa Gençlik Oyunları Trabzon'da yapılacak ve şimdi Trabzon'a dönüyor ve arkadaşımız Osman Koltuk bize e, gelişmeleri aktaracak Trabzon'da.
Evet Bahar, binlerce yıllık geçmişiyle tarih ve kültür kenti Trabzon'da bugünlerde tatlı bir telaş yaşanıyor. iki bin on bir Avrupa Gençlik Olimpiyatları önümüzdeki yılın Temmuz ayında Trabzon'da yapılacak ve kırk dokuz farklı Avrupa ülkesinden dört bin sporcu Trabzon'a gelecek. Tabii ki böylesine büyük ve heyecanlı organizasyonların altyapı çalışmaları da önem arz ediyor. Bu anlamda Trabzon'da yoğun çalışmalar devam ediyor. Ve bu çalışmaları bize anlatacak olan konuğumuz şu anda yanımda iki bin on bir Avrupa Gençlik Olimpiyatları Genel Koordinatörü Nihat DOKER. Evet Sayın DOKER, Trabzon'da neler yapılıyor olimpiyatlar için? Çalışmalar ne aşamada?
yirmi üç otuz Temmuz iki bin on bir tarihleri arasında kırk dokuz Avrupa ülkesinden dört bin dolayında ve sporcu ve idareciyi biz Trabzon'da ağırlamak istiyoruz. Trabzon Cumhuriyet tarihinin en önemli organizasyonlarından birini yapmaktadır. Bugüne kadar Türkiye çok önemli Avrupa şampiyonları, dünya şampiyonaları ve sayısız uluslararası organizasyonlar Türkiye'de yapılmıştır. Türkiye bir organizasyonlar ülkesi olmuştur. Ama burada çok önemli bir husus var. Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin himayelerinde Türkiye'de ilk kez farklı spor dallarında tıpkı bir olimpiyat gibi sadece özelliği gençlere yönelik olan bu organizasyon Türkiye'de Trabzon'da yapılmakta ve de seksen bir il, il içerisinde Cumhuriyet tarihinde ilk kez bir olimpiyat bayrağı Trabzon'da Atatürk Meydanı'nda dalgalanmaktadır. Bu çok önemli bir e, belir-, belirtmem gereken bir husustur. E, yedi gün yirmi dört saat şu anda Trabzon'da inşaatlarda, tesislerde ciddi bir çalışma vardır. E, Trabzon ciddi bir spor tesisi yatırımına gitmiştir. Açılır kapanır ilk, e, yüzme havuzu, tenis kortları, jimnastik salonları, diğer tesislerle birlikte hummalı bir çalışma buradan yürütülmektedir.
Evet.
Biz Avrupalı gençlerle birlikte dört bin civarındaki bu rakamları yapacağımız turizmle ilgili tanıtım çalışmalarımız ve Türkiye'den katılacak diğer kişilerle birlikte on binli rakamlara ulaşacağımızı ve Trabzon'da onları ağırlamayı en iyi şekilde organizasyon yapıp Türkiye'den unutulmayacak anılarla ve güzelliklerle göndermek istiyoruz.
Ee, sanırım iki bin yirmi Dünya Olimpiyatlarında İstanbul adaylığında da herhalde referans olacak. Bizim burada göstereceğimiz başarı.
Şimdi bizim yapacağımız bu güzel organizasyon ki inşallah eksiksiz yapacağız.
Evet.
Çünkü Hazırlık ve Düzenleme Kurulu'ndan aldığımız yetkiler, bize verilen imkanlar çok fazlasıyla her şey yerine getiriliyor. Öyleyse bizim en iyi şekilde yapıp bizim yapacağımız bu organizasyon bundan sonra Türkiye'nin talip olacağı önemli uluslararası organizasyonlara da ciddi bir referans olacaktır ki sizin de belirttiğiniz gibi iki bin yirmi olimpiyatları içinde bu her zaman her yerde kullanılacaktır. Ne kazanacaktır Trabzon? Trabzon Gençliğine yönelik olarak tüm spor tesislerini tamamlamış. Bundan sonra her spor dalında uluslararası bir organizasyon yapabilecek spor tesisine ve insan gücüne sahip olmuş, ol, olmuş olacaktır. Türkiye ne kazanacaktır? Türkiye bunu iyi bir referans olarak ilerleyen zamanlarda kullanacaktır.
E, sanırım Sayın Doker, e, buraya gelip yarışacak olan sporcuların ülkelerine döndükleri zaman da herhalde hepsi bizim birer gönüllü turizm elçimiz olacak.
Tabii ki
Yani bizim yöresel yemeklerimizi tadacaklar, kültürümüzü öğrenecekler.
biz onları Kültür Müdürlüğümüzle ve TÜRSAB'la birleşerek acaba buraya daha fazla sayıda kişi nasıl getirebilirizin hesabını yaparaktan daha çok kişinin gelmesini, Uzungöl'ümüzü, Sümestra, Sümela Manastırımızı, Atatürk Köşkümüzü, oraları da gezdirip buradan güzelliklerle döndürmek istiyoruz. Örneğin bir burada rugby maçı yapıldı. Rugby maçına Gürcistan'dan yedi bin dolayında seyirci geldi. Öyleyse biz demek ki Gürcistan, Azerbaycan, Ermenistan gibi bu tarafa, Rusya gibi ülkelere iyi bir tanıtım yaparsak demek ki o tarihlerde bizim on binli rakamlara ulaşıp e, Trabzon ekonomisine de ciddi bir katkı sağlayacağımıza inanıyorum.
Peki Sayın Doker, Trabzon halkı, Karadeniz halkına neler söyleyeceksiniz?
Biz e, Trabzon olarak ayır, ayırmıyoruz. Rize'sinden, Giresun'dan, Ordu'sundan, Samsun'dan herkesi o tarihlerde gönüllü olarak bize katılmaları ve bu oyunun bir parçası olarak web sayfamızdan gönüllülük kayıtlarını yapıp bizimle çalışmalarını, bizimle birlikte olmalarını arzu ediyoruz.
E, Sayın Doker, çok teşekkür ediyorum yaptığınız açıklamalar için. E, ileride yapılan çalışmalarda da yine birlikte olacağız inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun. Evet sevgili Bahar, olimpiyatlara, heyecanlı olimpiyatlara tam dört yüz yetmiş üç gün kaldı. Biz şimdi sizden ayrılıyoruz fakat Türkiye Ajansı'nın bundan sonraki bağlantılarında farklı konu ve konuklarla yeniden birlikte olacağız.
Osman, geri sayım başlamış. Türkiye ve Trabzon adına önemli bir e, tanıtım, dünya çapında bir tanıtım.
Evet.
Başarılar diliyoruz biz de.